Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün size ne yapacağız? Bugün sizinle 11T'nin hep beraber gerçek kullanım pil testini yapacağız. Arkadaşlar telefon gerçekten kesinlikle çok güzel görünüyor. Hatta şöyle silikon kılıfını çıkartıp gösterirsem herhalde arkasını. Ki zaten ya kutu açılışında bunu göstermiştim. Kesinlikle çok güzel bir rengi var. Ya ve ben telefon kesinlikle beni kendisine aşk ettirebilirim. Özellikle şu renkleri falan çok ama çok beğeniyorum. Bu mavi ile gold renk birden dolaşıyor. Buradan rose gold oluyor falan. Hakikaten böyle çok enteresan bir degrade renk var. Bunu söyleyebilirim. Bu silikon kılıfı da mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Çünkü bu şekilde attığınız falan arkadaşlar bu bumper bir kılıf. Yan taraflar ekranı koruyor. Bunu da söyleyelim. Mutlaka kutu içinden çıkan bu silikon kılıfları kullanın. Şimdi gerçek kullanım pil testine geçeceğiz. Önümüzdeki günlerde de incelemesini sizlerle paylaşacağım. Hakikaten söyleyecek çok fazla şey var. Çünkü bu telefonu soran çok fazla insan var. 10T ülkemizde çok büyük bir başarıya imza atmıştı. 11T serisinde hem 11T'nin hem 11T Pro'nun da yine ülkemizde başarılara imza atabileceğini düşünüyoruz ama tabii ki fiyatlandırmalar hepimizi biraz üzüyor. Yani doların 10 TL'ye sabitlendiği bir günden bahsediyoruz. Ya üreticileri de gerçekten anlamak lazım. Yani belki alım gücümüzün arttırılabilmesi için bu noktada vergilerin biraz düşürülmesi lazım diye düşünüyorum. Yani %18 işte şey ödeniyor, KDV ödeniyor, %50 ÖTV gibi vergilendirmeler ödeniyor ki bunların dediğim gibi düşürülmesiyle beraber telefonlarda bir ucuzlama olabilir. Umarım önümüzdeki dönemde bununla ilgili bir çalışma olur. Şimdi ben telefonun pil performans testinden bahsedeceğim ama biraz dilerseniz telefonun pile etki eden teknik detaylarından bahsedelim ki yani telefonun ne kadar güçlü bir telefon olduğunu burada görebileceksiniz. 6.67 inç boyutunda bir ekranımız var. Tabii ki AMOLED bir ekran ve 1 milyar renge kadar çıkan 120 Hz destekli bir ekrandan bahsediyoruz. Açıkçası parlaklık tarafında 800 nits parlaklık veren bir ekran ve güneş altında 1000 nits'e çıkan bir parlaklıktan bahsediliyor ki aslında baktığımız zaman şu anda bu özellikleri, bu ekran özelliklerine baktığımız zaman bir amiral gemisi telefonda bulunan ekran özelliklerinin bu telefonda olduğunu görüyoruz. Tabii ki telefonda Full HD bir çözünürlük var. Bunu artık söylemeye çok fazla gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu telefonda MediaTek'in 1200 Yonga seti, Dimensity 1200 Yonga seti var ki hakikaten çok ama çok iyi çalışan bir Yonga setinden bahsediyoruz. Bildiğiniz gibi bu Yonga seti bir adet 3 GHz'de çalışan bir Cortex A78 çekirdeğinden süper çekirdekten oluşuyor ve 3 tane 2.6 GHz'de çalışan Cortex A78 çekirdekten oluşan bir yapı var. Ve gerçekten de çok ama çok güçlü bir telefondan bahsediyoruz. Şöyle söyleyelim, bu telefonda PUBG oynarken, biraz sonra söyleyeceğim, PUBG oynarken de 90 FPS'te bunu oynayabilme imkanına sahip oldum ki açıkçası bugüne kadar PUBG'yi 90 FPS'te falan oynamadıysanız yani bunun ne demek olduğunu anlamak çok da mümkün görünmüyor. Bunu söyleyeyim. Bizim kullandığımız telefonda 256 GB hafıza ve UFS 3.1 desteği var. Bununla beraber telefonda 5000 mAh pil ve 67 Watt'lı hızlı şarj desteği var. Tabii ki birçok insan bana şunu soracak. Abi 67 Watt hızlı şarj desteğiyle bu telefon ne kadar süre şarj olur diyeceksiniz. Saat 10'u 10 geçe telefonumuzun %4 pili vardı ve telefonumuzu şarja çektik. Saat 10.31'de, aslında 30 dakika sonra diyebiliriz. Ben ekran görüntüsü alırken 31. dakikaya girmiş oldu. Bu telefonda %89 pil olduğunu gördük ki açıkçası bana sorarsanız yani 30 dakika içinde %85 civarlarında pil olabilmesi 5000 mAh düşündüğünüz zaman gerçekten de arkadaşlar çok ama çok önemli bir rakam. Bununla beraber saat 10'u 50 geçe ise telefonumuzun %99 pil olduğunu, şarj olabildiğini gördük ki dediğim gibi 45 dakika içinde %95 civarlarında şarj olabilmesi yine bu telefonun bence en güçlü yanlarından bir tanesi. Peki bekleme süresi nasıl diyeceksiniz? Şöyle söyleyeyim, saat gece 00.38'de bu telefonun %19 pili vardı. Bütün uygulamaları kapatıp yattım arkadaşlar ama gece boyunca bildirimler gelmeye devam etmiş. Sabah saat 8'de uyandığımda bu telefonun %15 pili kaldığını gördük ve şu anda da hala telefondan dıt dıt ses geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle söyleyeyim, yani ben telefonu kullanıyorum. Dediğim gibi işte telefonu kullanmadan hiçbir zaman için test yapmıyoruz. Ve hala da şu an kullanmaya devam ediyorum. Daha incelemesini çekeceğim çünkü telefonun. Tüm gece boyunca sadece %4 pil tükettiğini gördük ki şöyle söyleyelim, eğer %80 civarlarında falan %70 falan şarjınız varsa tüm gece boyunca arkadaşlar %1, %2 şarj tüketiyor ki bence bu da doğal ve normal rakamlardan bir tanesi. Şimdi ne yaptım diyeceksiniz. Tüm telefonları yaptığımız tabii ki testi bu telefona da yaptık. Sabah saat 8 itibariyle telefonu şarjdan çektik. %100 pilimiz vardı. Tüm gün boyunca arkadaşlar parlaklık otomatikteydi. Bilgisayarımızdan WhatsApp Web'i çok yoğun bir şekilde kullandık. Ve internete de arkadaşlar Wi-Fi'den bağlandık. Bence bu da birçok insan için önemli. Yani burada mobilden bağlan diyen de bazı insanlar oluyor ama birçok insanın arkadaşlar yani ofislerde kullandığını, evde olduğunu, hatta home office çalıştığını falan da bildiğimizden dolayı biraz Wi-Fi'den bağlanıyorum. Çünkü mobil çok gerçekçi olmuyor diye de uyarılar almıştım. Ondan dolayı da internette Wi-Fi'den bağlanıyoruz. Telefonla ne yaptık? 70 dakika boyunca görüşme yaptık. Sadece %7 pil tüketti. 70 dakika boyunca sosyal medya kullanımımız oldu. Sabahtan 35 dakikada %5 tüketti. Öğleden sonra 35 dakikada ise %7 pil tüketti ve toplamda %12'lik pil tüketimimiz oldu. 70 dakika boyunca YouTube videosu izledim. Yani %94 ile başladım arkadaşlar ve %88'e düştü. Şöyle söyleyelim, sadece %6 pil tükettiğini gördük. Bu noktada gerçekten telefon oldukça başarılı. 70 dakika boyunca Wi-Fi üzerinden radyo dinledik. %5 pil tüketti. Bu da dediğim gibi normal rakamlardan bir tanesi. Birçok insanın tabii merakla beklediği oyunda ne oldu diyeceksiniz. Şimdi ben oyunu açtım ve dediğim gibi 90 FPS'te arkadaşlar bu oyunu oynadım. Belki dediğim gibi biraz FPS'i düşürseniz falan daha düşük rakamlarda daha düşük bir pil tüketimine sahip olabilir ama bizim derdimiz daha az tüketsin değil arkadaşlar. Gerçek dünyada yani bunu son modda kullanırken ne kadar pil tükettiğini görebilmek. 70 dakika boyunca 90 FPS'te PUBG oynadım ve sadece %20 pil tüketti. Açıkçası benim beklentilerimin altında bir pil tüketimi oldu kesinlikle. Ben böyle 60 FPS'te falan oynasaydım %20 civarlarında şarj tüketir demiştim.
90 FPS'e getirince bu mutlaka %23'ün %24 civarlarında pil tüketir demiştim ama %20 pil tüketmesi bence kesinlikle mükemmel bir rakam diyebiliriz. Bu noktada da telefonun 41.3 dereceye kadar ısındığını görelim. Bence dediğim gibi Dimensity 1200 Yonga seti hem enerji verimli tarafında hem de ısı tarafında gerçekten de oldukça verimli diyebiliriz. Saat 17 itibariyle, yani teste başladığımızın tam 9. saatin sonunda bu telefonda hala %49 pil vardı ki bana sorarsanız dediğim gibi böyle güçlü bir telefon için iyi bir pil performansı diyebiliriz. Hatta mükemmel bir pil performansı diyebiliriz. Eğer bu telefonu almayı düşünüyorsanız ve pil tarafında kafanızda soru işareti varsa arkadaşlar, ne şarj dolum tarafında ne genel kullanım tarafında en ufak bir problem olmasın. Beni kesinlikle çok ama çok fazla şaşırtan bir telefon oldu. Xiaomi gerçekten de özellikle son dönemde yaptığı şarj tarafındaki güncellemelerle beraber bence çıtayı çok farklı bir yere taşıdı diyebilirim. 11T serisi bize bunları sundu. Önümüzdeki günlerde bu telefon incelemesini de paylaşacağım ve önümüzdeki günlerde 11T Pro'nun da mutlaka incelemesini yapacağım. Özellikle birçok insan 120 Watt'ı falan merak ediyor. Onunla ilgili de detaylı içeriği sizlerle paylaşacağım. Benim arkadaşlar söyleyeceğim şeyler bu kadar. 11T'nin piliyle ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarla katkıda bulunursanız çok teşekkür ederim. Belki biraz uzatmış olabilirim, kusura bakmayın ama tüm gün boyunca telefonları test ediyoruz sizler için. Yani bunları böyle benchmarklara falan filan yaptırmak yerine gerçek dünya testlerini yapmaya çalışıyoruz. Ve gerçekten de çok ciddi anlamda emek sarf ediyoruz. Eğer takdir edip videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.